Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. T R T Haber'in aktardığı üzere Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci, Muğla Muğla'nın Datça ilçesinde çıkan orman yangınının kontrol altına alındığını, soğutma çalışmalarının ise devam ettiğini belirtti. Datça'da çıkan orman yangınında Türk Silahlı Kuvvetleri askeri personeli ve vasıtaları ile yangının kontrol altına alınmasına destek verdi. Bakan Kirişci, orman yangınında kırk sekiz adet hava aracının aktif bir şekilde kullanıldığını belirterek, bu çalışmada bir adet İHA, on iki adet uçak, yirmi dokuz adet helikopter, dört adet bu su tankeri helikopter, dört adet idari amaçlı kullandığımız helikopterler var, bunları da ifade edeceğim. Bu yirmi dokuz helikopterin içerisinde yirmi üç tanesi Orman Genel Müdürlüğümüze, kalan kısmı jandarmamıza, emniyetimize ait, Milli Savunma Bakanlığımıza ait hava araçları. Toplamda kırk sekiz adet hava aracı etkin olarak aktif olarak kullanılmıştır. yüz doksan dördü arazöz ve on altısı TOMA olmak üzere beş yüz yetmiş altı araç bu çalışmalara aktif olarak katılmıştır. Bunların içerisinde arazöz ve TOMA'ların dışında ilk müdahale araçları ve diğer iş makineleri olmak üzere kategorize edebileceğimiz çok sayıda araç da bu manada kullanılmıştır. İfadelerinde bulundu. Milli Savunma Bakanlığı'nın Twitter üzerinden yaptığı açıklamada Datça yanının kontrol altına alınması için Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ait dört adet A S beş yüz otuz iki Cougar tipi helikopter ve iki adet C H kırk yedi Chinook tipi helikopter yangına havadan müdahalede bulundu. Yangının ilk anlarından itibaren yangının kontrolü için görev alan Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ait iki adet S yetmiş Sikorsky tipi helikopter, bir adet İHA ve iki adet çıkarma gemisi, dozer, arazöz ve on tonluk su tankeri gibi yangın söndürme araçları ile yangın ile mücadele edildi. Milli Savunma Bakanlığı, on Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde yayınladığı haberde orman yangınlarıyla mücadelede Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait hava araçlarının rezerv güç olarak kullanılmasına yönelik çalışmaların devam ettiğini açıklamıştı. Milli Savunma Bakanlığı'na ait iki adet C yüz otuz uçağı ve on sekiz adet çeşitli tipte helikopterin rezerv güç olarak kullanılması için Milli Savunma Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı arasında M S B envanterinde bulunan hava araçlarının büyük orman yangınlarında rezerv güç olarak kullanılmasına yönelik işbirliği protokolü imzalanmıştı. Orman Genel Müdürlüğü'nün yangınlarla mücadelede ihtiyaç duyduğu malzeme, ekipman ve eğitimlerin ASFAT tarafından sağlanması için iki adet sözleşme hazırlandı. ASFAT, yirmisi Türk askeri fabrikalarında olmak üzere otuz adet iki nokta beş ton kapasiteye sahip yangın kovası, beşi Türk askeri fabrikalarında olmak üzere yedi adet yedi nokta beş ton kapasiteye sahip yangın kovası ve yedi adet de helikopter kanca kiti üretti. ASFAT tarafından C yüz otuz uçaklarından atılan ve havadan yangın söndürmek için kullanılan kutular tedarik ediliyor. Sözleşme kapsamında bu sistemin kullanımı için pilotlara yangına müdahale eğitimi de verildi.